Vakit nakittir. Biz fazla vaktinizi almayalım. Güçlü sermayesi, geniş ürün yelpazesi ve 30 yıldan fazla tecrübesiyle hemen Info Yatırım'da hesap açabilirsiniz. Hemen akıllı yatırım uygulaması Infox'u indirin. Görüntülü hesap aç butonuna tıklayın, formu doldurun, aşamaları tamamlayın, dakikalar içerisinde yatırım hesabınızı açın. İnfo Yatırım.
Herkese günaydın. Bu sabahki sabah infosuna başlıyoruz. Piyasalara genel olarak baktığımızda bu sabah itibariyle nispeten biraz daha özellikle de çarşamba olması sebebiyle bizim piyasalarımızda sakin bir gün ya da özellikle de T+2 bakiye düzenlemesinden kaynaklı bir miktar sıkışık bir görünüm olabilir. Burada özellikle de gün içerisinde endeks tarafında 10.200'ün hatta 10.150 seviyesinin üzerine çıkmamız durumunda ancak piyasaların biraz daha normalleşmeye başladığını söyleyebiliriz. Onun haricinde şu an dün gelen satışlar endeks üzerinde bugün de özellikle de bir de üstüne çarşamba olması sebebiyle bir baskı oluşturma ihtimali taşıyor. Ama genel olarak risk iştahının halen yüksek olduğunu düşünüyoruz. Yani Türkiye ile ilgili hikayenin özellikle de enflasyon tarafında aşağı yönlü gerileme hikayesinin devam ettiğini görüyoruz. Ve burada Merkez Bankası'nın bu ay içerisinde yine yeni bir faiz indirimi daha yapabileceği ihtimali piyasalarda önümüzdeki günlerde tekrar satın alınma ihtimali yüksek olduğunu söyleyebilirim. O yüzden bugün yukarı tarafta 10.150, aşağı tarafta ise 9.900 seviyesinin destek olmasını bekliyoruz. Bu bantta hareket etme ihtimali bu gün içerisinde yüksek. Ama bunun haricinde hisse bazlı hareketlerin yine ön plana çıkması mümkün görünüyor. Bugün hemen sizlerin sormuş olduğu hisselere böyle yavaş yavaş bir geçiş yapacağım. Bir arkadaşımız Turkcell hissesi sormuş. Hemen ona bakalım. Tuana isminde arkadaşımız.
Evet, dün nispeten biraz daha yatay bir görünüm olduğunu söyleyebilirim. Hisseyle ilgili çok böyle olumsuz bir gelişme son günlerde ben göremiyorum. Tam tersine biraz daha endekse paralel ve pozitif yönlü ayrışma eğiliminde olan bir şirket görünümü hakim. Artık yavaş yavaş burada bilanço dönemine de geçiyoruz. Yani özellikle de 9 aylık bilançosu iyi gelmişti. Ukrayna operasyonları sebebiyle. Ama 12 aylık bilanço genel olarak baktığımızda aslında bu şirket için pozitif yönlü senaryonun devam ettiğini söyleyebiliriz. Özellikle de bu haberleşme sektörü tarafında ki yapılan anlaşmalar vesaire, yeni iş sözleşmeleri, müşterilerle ilgili daha avantajlı olması gibi birçok konuda şu anda Turkcell lehine anlaşmaların yapıldığını görüyoruz. Bununla birlikte hissede aslında biraz daha kuvvetli bir görünüm var fiyatlamalar açısından. Şunu söyleyebilirim. 92.70 seviyesi hissede kuvvetli bir destek. 92.70 hatta 93 seviyesi çok kuvvetli bir destek. Yani buranın en kötü ihtimalle burada en olumsuz piyasada destek olarak karşımıza çıkmasını bekleyebiliriz. Yukarı yönde ise deneyip de kıramadığı son günlerde 99.20 fiyat seviyesi çok önemli. Burası aşılabilirse hissede büyük bir ihtimalle 110'lara doğru, önceki zirve seviyesine doğru bir hareket görebiliriz. Destekler çalıştığı sürece ben yukarı yönlü eğilimin biraz daha gerçekleşme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebilirim. Evet, Ramazan arkadaşımız yorum yapmış. Evet. Artık borsa iyi olsun diyor. Ya şöyle söyleyeyim Ramazan Bey, borsada evet yukarı yönlü yükselişleri biz göreceğiz ama bu dönemde açıkçası genel toplu yükselişleri çok fazla göremeyeceğiz. Yani bizim çok seçici olmamız gerekiyor. Yani her elimize attığımız hisse gitmeyecek büyük bir ihtimalle. Bu bakımdan Burada yani zaman zaman endeks 10.500, 11.000'lere doğru gittiğini göreceğiz ama bu durumda her hisse için geçerli olmayacak. Yani hikayesi olan hisseleri peşini bırakmamak lazım. Daha seçici olmamız gerektiğini söyleyeyim. O yüzden yani rahat bir piyasa o değil. O yüzden bizim çok böyle altını doldurabileceğimiz hisseler ile bilançosunun iyi olduğunu bildiğimiz hisseler ile yola devam etmemiz gerekiyor. Recep Bey Oyak Çimento'yu soruyor. Evet, Oyak Çimento'da bir haber mi var? Bakıyorum. Evet, yok, çok önemli değil. Esas sözleşme tadili. Hissede aslında borsada birçok hisseye göre hem sektöründe hem de birçok hisseye göre ciddi anlamda pozitif ayrışan hisselerden bir tanesi oldu diyebiliriz son zamanlarda. Zaten bilanço açısından biraz daha iyimser olduğumuz hisseler ve Suriye konusundaki gelişmelerle birlikte hisse pozitif yönlü ayrışmıştı. Birçok hem sektör hem de borsaya göre ve hisse yaklaşık olarak 14'lerden 200 günlük ortalamanın geçtiği 16'ları kırarak 25'lere kadar yükseldi. Şimdi burada bir düzeltme içerisine girmiş olabilir. Bu düzeltmenin kritik seviyesi de 21'ler. 21 seviyesinin ne kadar olası yaklaşımlar, geri çekilmeler açıkçası bir realizasyon şeklinde düşüneceğiz. Şu an için özellikle de dünkü 22.80 seviyesinin altına sarkar ise 22.80'in altına hissede geri çekilme 21'lere kadar devam edebilir ama bu yine kuvvetli bir destek. Daha önceden önemli bir zirve denemesi yaptığı seviye. O yüzden ben 21'in mutlaka buralarda kuvvetli destek olacağını düşünüyorum en kötü ihtimalle. Buralarında tekrar yeni bir alım fırsatına da dönüşme ihtimali yüksek. Ama bu tarz hisseler dediğimiz gibi hikaye geldikçe yükselmeye devam eder. Şu an bu 14'lerden başlayıp 25'lerde biten yükselişin bir düzeltmesini bugünlerde görme ihtimalimiz çok yüksek.
Evet, Mehmet Bey Garanti Bankası sormuş. Hemen oraya bakalım. Evet, Garanti Bankası aslında bankacılık sektörü içerisinde en çok böyle güven veren, en yakından takip ettiğimiz hisselerin başında diyebilirim. Hisse senedi yatay, uzun zamandır yatay bir trend içerisinde. Özellikle de bu yatay trendini 135.80 ile 123.80 arasında dalgalı bir şekilde zigzag yaparak devam ettiriyor. Bu döngü devam ettiği sürece yapılacak fazla bir şey yok. Buradaki destek ve direnç vermiş olduğumuz bu üst ve alt seviyelerin kırılmasını görmemiz lazım. Burada hareketin başlayabilmesi için. O yüzden 133.80 bizim için çok önemli bir kritik seviye. Burası aşılabilirse zaten hissede 150'lere doğru bir hareketin önü açılmıştır diyeceğiz ilk aşamada. Ama buradaki dediğimiz gibi destek ve dirençlerin kırıldığını görmek lazım. Yasemin Hanım Koza Anadolu Metali soruyor. Hemen oraya bakalım. Bilanço açısından hisse senedi ilk 9 aylıkta zarar açıklamıştı. Özellikle de son çeyrek bilançosu biraz daha olumsuzdu ama buradaki asıl hikaye hepimizin bildiği bu Koza grubu şirketlerinin birleşmesi. Bununla birlikte de özellikle de İpek tarafında biraz daha avantajlı bir senaryonun olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden İpek biraz daha fazla ayrışmıştı. İkinci olarak Koza Anadolu Metal avantajlı durumda olacaktır. Ama hisse teorik olarak şu anki mevcut seviyeler aslında ucuz yerlerde. Ama dediğim gibi bu hissede bizim 74.70'in çok yakından takip etmemiz lazım. Buraya çok yakınız. Burası aşılırsa burada kuvvetli bir hareket gelebilir. 85'lere doğru.
O yüzden burası aşılmadığı sürece yani çok fazla söylenecek bir şey yok. Ama aşılırsa bu verdiğimiz rakam burada yukarı yönlü bir hareket başlayabilir. Şu an bunu izleyeceğiz. Aşağı yönde de 70-50 seviyesi bizim için destek. Buranın altına inerse de bu sefer 65'lerin yolu açılacaktır. Yani biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Direnç seviyesine yakın olması da açıkçası iyi bir ortamda hissede yeni bir hareket de başlatabilir. Sadece yakından takip edeceğimiz bu rakamları takip ederek bir strateji geliştirebiliriz. Yüksel isminde arkadaşımız Aygaz hissesini soruyor. Hemen bakalım. Burada da açıkçası Aygaz tarafında biraz daha özellikle de bilanço aslında 6 aylık tarafta karlılığın arttığını bilanço tarafında görürken 9 aylıkta biraz daha performansın zayıfladığını söyleyebiliriz. Hisse değerleme açısından aslında ucuz ama bilançodaki karlılık henüz yeterli değil. Pardon, ben yanlış bir yere bakmışım. Evet, 6 aylıkta zarar açıklarken 9 aylıkta kâra geçmiş hisse senedi. Ama karlılık maalesef çok yeterli değil şu an için. Mevcut seviyeler hissenin sermayesini göz önünde aldığımızda öz sermayesini, ama değerleme açısından da ucuz olduğunu görüyoruz. Yani piyasa değeri, defter değeri 0.75. Yani bu da hissenin aslında çok fazla aşağıya gidecek yerinin olmadığını gösteriyor. Biz bu mantıkla hareket ettiğimizde hisse senedinin şu alçalan trendin üzerine çıkması durumunda biraz daha yukarı hareketin daha gerçekçi olabileceğini düşünüyorum. 180 seviyesi. Şu an için burası direnç. Buranın üzerine çıkarsa tekrar yukarı bir hareketin başladığından bahsedebiliriz. Ama kısa vadede büyük bir ihtimalle 165 destek olarak izlenecek bu hissede. 165'in altına gelmediği sürece ben bu geri çekilmeleri kısa vadede bir düzeltme olarak görüyorum.
Cante hissesini sormuş bir arkadaşımız. Evet, son günlerde biraz daha böyle işlem hacminin artmaya başladığı hisselerden bir tanesi ama bilanço açısından gerçekten yani çok söylenecek pozitif bir yorum yok. Biraz daha burada yani hisseyi ancak temel olarak şöyle söyleyeyim, ucuz kalmış. Yani şu anki mevcut seviyeleri aslında ucuz ama şirketin karlılığının kötü olması, bilanço performansının kötü olması bu hissede olan bakış açımızı yani çok değiştiremiyor. Ama son zamanlarda işlem hacmindeki artış dikkat çekiyor. Bu önemli ve dün ve son iki gündür 200 günlük ortalama test edilmeye çalışılıyor. Yani biraz şöyle, yani kısa vadede düşünenler için 184 seviyesi aşılırsa spekülatif bir yukarı yönlü hareket görme ihtimalimiz yüksek. Yani burada ikilere doğru dahi olabilir. Ama bu kısa vadede trade yapmak isteyenler için belki biraz daha uygun olabilir. Bu tarz hisselerde mutlaka unutmayalım, stoplu hareket edelim. Stop seviyemizde 174 seviyesi. 174'ün altına inerse bu konuştuklarımızın hepsi çöp olur. Bir anlamı kalmaz. Ama bu işlem hacminin artması son nasıl diyeyim bir aydır açıkçası biraz daha böyle kısa vadede bir hareketin olabileceği ihtimalini bize gösteriyor. Sevda Hanım sormuş. Ülker hissesi. Hemen oraya bakalım. Evet. Ülker tarafında ben açıkçası hissenin artık en kötü dönemi geride bırakmış olma ihtimali yüksek olduğunu düşünüyorum. Bu hissede ciddi anlamda bir dip oluşumu görüldü. Yani 100 ve 108 aralığında iki tane dip yaptı. Ve en son hisse senedi 200 günlük ortalamanın geçtiği 123 seviyesini test ederek tekrar bir kısa vadeli bir düzeltmeye girdi. Ben 123 seviyesinin aşılması durumunda bu hissede 140 seviyesine doğru bir 130-140 aralığına doğru tekrar bir hareketin başlayabileceği kanaatindeyim. Şu an için göstergeler çok böyle olumsuz değil. Yani ala yakın. Burada bizim dikkat edeceğimiz tek nokta 112.60 seviyesini destek olarak takip edeceğiz. Buranın üzerinde kalabilirse, hatta 113 seviyesi, burada tekrar daha güçlü bir yukarı hareketin başlama ihtimali artabilir. Zaten 123 seviyesi aşılırsa da dediğim gibi hiç düşünmeye gerek yok. Direkt burada 130-140 hareketi başlıyor şeklinde yorumlayabiliriz. Ama uzun vadede ben bu hissenin yine ciddi anlamda yükseliş ve getiri potansiyeli taşıdığını düşünüyorum. Ahmet Bey Akbank hissesi sormuş. Evet, bankacılık tarafında Garanti ve Akbank hisseleri biraz daha yakından takip ettiğimiz hisseler. Hissede de endekse göre hem sektörde hem hissede biraz daha pozitif yönlü bir trend olduğunu görüyoruz. Fakat burada 67 direnç seviyesinin aşılamaması hissede bir kar realizasyonunu başlatmış. Burada bir gap var. O gap kapanır mı bilmiyorum ama 61'ler civarında. Orası önemli bir destek. Ama onun öncesi ise hissede ben bugün için takip edilecek seviye 63 buçuk seviyesi destek olacak. 63,5'un altına inerse o gap kapanabilir. Ama buradaki geri çekilmeler ben tekrar bir alım fırsatına dönüşme ihtimali yüksek olduğunu görüyorum. Bundan sonra kısa vadede 60 günlük ortalamanın çok altına gelebileceğini düşünmüyorum. Başka BİM hissesini sormuş Ulaş Bey. BİM hissesinde burada da aslında kısmen endekse göre paralel bir hareketlilik görüyoruz. Bu hissede de son zamanlarda ikili bir tepe oluşmuş. Yani özellikle de 445 seviyesinden başlayan yükselişte hissenin 540 direnç seviyesini aşamadığını görüyorum. Bu aşılamaması hissede ayrıca bir baskı oluşturmuş. Bu direnç seviyesinin ben önümüzdeki günlerde yükselişin devam edebilmesi için mutlaka kırılması gerektiği kanaatindeyim. Yani burası kırıldığı an biz tekrar hissede 600'lü seviyeleri hedef halinde geldiğini görebiliriz. Şu an için bir düzeltme için dün bir kar realizasyonu başlamış. Bunun devamının gelebilmesi için 520 seviyesinin kırılması gerekiyor. 520 seviyesi kırılmadığı sürece halen burada yukarı yönlü trend devam ediyor şeklinde düşüneceğiz. Ama 520 kırılırsa da açıkçası bir miktar daha zaman kaybedebiliriz. Orada da 510'lar destek olacaktır. Arkadaşlar bir hisseye daha bakacağım son kez. Ondan sonra yayınımızı bitireceğim. Ayhan Bey neyi sormuş? Alkim hissesi. Evet. Alkim hissesinde uzun zamandır yaşanan bu düşüş ya da yatay trendin ardından bir hareket yukarı yönlü başlamış ama burada asıl bizim takip etmemiz gereken hisse Alka böyle durumlarda. Alkim için de şu an için yukarı yönlü yükseliş potansiyeli devam ediyor ama 20 fiyat seviyesi hatta 20.50'nin üzerinde kalması durumunda yükseliş daha anlamlı hale gelebilir. 20.50 kırılmadığı sürece de burada bu şu anki yaşanan düzeltme biraz daha devam edebilir. Evet arkadaşlar, birkaç tane daha soru gelmiş. Onlara da hemen bakayım. Gübre fabrikalarını sormuşlar. Gübre fabrikalarında uzun zamandır yani bilanço açısından zayıf ama hisse uzun zamandır aslında dipten bir dönüş sinyali veriyordu. Özellikle de 170'in üzerinde bu hisseyi beğendiğimizi söylüyorduk zaten yayınlarda. Şu anda 284'lere kadar gelmiş yükseliş. Buradaki yataylaşmada çok dikkatli olmak lazım. Yani daha önce bu yıl, yani daha doğrusu 2024 yılının içerisindeki o 327 seviyesinden başlayan soluksuz düşüşün yavaş yavaş geri alınmaya devam ettiğini görüyoruz. O yüzden 327 seviyesi bizim için halen önemli bir direnç, hedef olacak. Ama oraya gidebilmemiz için de şu an için hissede 290 ile 270 arasındaki sıkışmanın sonlanması gerekiyor. Burada 284'ün üzerinde kalınabildiği sürece ben 300'ün üzerine çıkma ihtimali halen yüksek diye düşüneceğim. O yüzden bu yataylıkta yukarıda 290 hatta 290 seviyesini takip edeceğiz. 290 kırılırsa hissede yukarı yönlü yükseliş başlayabilir tekrar. Ama kırılmadığı sürece de dikkatli olmak lazım kar realizasyonlarına karşı. Evet arkadaşlar, bu sabahki yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Herkese iyi seanslar diliyorum.
Vakit nakittir. Biz fazla vaktinizi almayalım. Güçlü sermayesi, geniş ürün yelpazesi ve 30 yıldan fazla tecrübesiyle hemen Info Yatırım'da hesap açabilirsiniz. Hemen akıllı yatırım uygulaması Infox'u indirin. Görüntülü hesap aç butonuna tıklayın, formu doldurun, aşamaları tamamlayın, dakikalar içerisinde yatırım hesabınızı açın.